Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
17. Bölüm. Çeyiz Sandığı.
Anne, babaanne, ellerinize tığları almışsınız. Yine ne örüyorsunuz bakalım?
Dantel örüyoruz kızım.
Ha, dantel mi? Televizyonun, radyonun, sandık ve sehpanın üstünde hep dantel var ya zaten. Artık dantel örmeseniz olmaz mı?
Olmaz kızım. Hem biz bunları senin için yapıyoruz.
Ha? Benim için mi yapıyorsunuz?
Evet, senin çeyizin için hazırlıyoruz bunları.
İyi de benim çeyizim var ya anne.
Senin çeyizin mi var?
Tabii var tatlış babaanneciğim.
Kızım söyle bakalım neymiş senin çeyizin?
Sevgili anneciğim, benim gerçek çeyizim ailemden aldığım güzel terbiyedir.
Bak sen şuna, neler de biliyormuş.
<laughs> Gülme ya babaanne, öyle değil mi ama?
Doğru söylersin de kızım, bunları da yapmak lazım. Seni eli boş mu gönderelim?
Oo, bakıyorum da şimdiden beni göndermenin derdine düşmüşsünüz.
<laughs> Şuna da bakın hele. Hemen de alınırmış. Gel otur şöyle yanımıza. Sen de bir şeyler söylesene anne.
Yavrum, evlenme çağın gelene kadar danteldir, dikiş nakıştır, kapkacaktır, bunların hepsini hazırlayıp bir kenara koyacağız işte. Senin için bir şeyler yapmazsam içim rahat etmez benim.
Madem siz bizim için bir şeyler yapıyorsunuz, şimdi söyleyin bakalım. Ben sizin için ne yapabilirim?
Hah, kahve yapabilirsin mesela.
Şöyle orta şekerli ve köpüklü bir Türk kahvesi olsa da içsek.
O zaman ben şöyle 3 tane orta şekerli ve köpüklü Türk kahvesi yapıp geliyorum. Kahvelerin yanına da bitter çikolata. Oh, mis gibi. 3 hanımefendi karşılıklı oturup içeriz artık.
Kızım, kahveleri...
Biliyorum babaanne. Ocağın altını harlamadan kahveyi kısık ateşte pişireceğim.
Ay, kahveyi cezveden taşırmasa bari.
Taşırmaz anne, koca kız oldu.
Ben sizi duyuyorum ama.
Tamam, tamam, sustuk.
Biri geldi galiba.
Kim geldi acaba?
Ben geldim babaanne.
Hoş geldin torunum. Mahallede oyun oynayacak arkadaş bulamadın mı yoksa? Biraz erken geldin de.
Yok be babaanne.
Bana mı seslendiniz?
Mutlu geldi de onunla konuşuyoruz kızım.
Ha, tamam öyleyse.
Sen ne diyordun? Söyle bakalım.
Arkadaşım Tayfun'un kardeşi rahatsızmış.
Evde yatıyormuş yani. Ben de hasta ziyareti yapayım dedim. Giderken de bakkaldan bisküvi, çikolata gibi bir şeyler aldım. Bir görseniz o hasta çocuk nasıl da mutlu oldu.
Aferin benim düşünceli oğluma.
Hem düşünceli hem de terbiyeli maşallah.
Tebrikler kardeşim. Bakıyorum da senin de çeyizin hazırlanmış.
Çeyiz mi? O da ne?
Anneciğim şu tepsiyi tutar mısın? Heh. Şimdi gelelim senin soruna. Sevgili kardeşim, genellikle gelin için hazırlanan her türlü eşyaya çeyiz deriz.
İyi de ben gelin miyim ki çeyizim olsun?
Dur sana bir bakayım. Aa, senden yakışıklı bir damat olur.
Takım elbiseyi de giydi mi damat oldu say.
Burada neler oluyor ya?
Kötü bir şey olmuyor kardeşim. Sen gelmeden önce annem ve babaannemle çeyiz meselesini konuşuyorduk. Babaannemle annem ellerine tığ almışlar, yine benim çeyizim için dantel örüyorlardı. Ben de onlara benim gerçek çeyizimin ailemden aldığım güzel terbiye olduğunu söyledim.
He, şimdi anladım. Abla, hani şimdi sen gelin olup gideceksin ya. Senin odana ben geçerim. Benim odayı da bilim atölyesi yaparım. Nasıl fikir ama?
Şuna da bakın ya. Bir de nasıl fikir diye soruyor. Bu evde herkes beni göndermenin hesabını yapıyor galiba. Hiçbir yere gitmiyorum işte. Anladın mı?
Ha? <laughs> Anlamadım. Hem sen beni niçin kovalıyorsun ki?
Anne, her zaman dediğim gibi bunlar hiç büyümeyecek.
Ha? Ha?
Bırak da büyümesinler kızım.
Ha?
Biraz daha çocuk kalsınlar.
Zaten koca çocuk bunlar ayol. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.